Evet. Cümleden herkese merhaba. Bu yavrumuz börünün dişi yavrusu. Hiç dişi yavrusunu damızlık büyütememiştik. Arkadaşlarımızı almıştık. Üç erkek abisini büyüttük damızlık olarak. Bir de bu dişi yavrusunu büyüteceğiz. Allah nasip ederse sağ salim. Yani üç erkek, bir dişi elimizde börünün yavrusu olacak damızlık tadımızda. Isıracak ha. Aşılarını yaptırdım. Mikroçipli Tarım Bakanlığı'na kayıtlı. Annesinin yani börünün sözünü verdim. Sahiplendireceğim. Bu kış son. Börünün burada. Onun için biraz da dişi yavrusunu büyütmesi, büyütmeyi istedik. İşte attım ya. Şöyle altmış günlük bir aslan parçası. Hepsiye bir, bir yemek. Uğraş bir maşallahınızı alırız inşallah. Şöyle göstereyim. Gidelim.